Ve fasulyenin fiyatına odaklandık ama aslında çarşı pazardaki her ürünün etiketi el yakıyor, yanına yaklaşılmıyor. Ramazan ayının hemen öncesindeki bu artışlar dikkat çekiyor.
Patatesin kilosu on lirayı geçti. Taze patates on beş lira.
iki kilo patates yirmi beş lira yazıyor önümdeki etikete. Yani kilosu on iki buçuk lira. Hemen yanında kilosu on lira olan patates de var. Patates fiyatları pazar tezgahlarında değişiyor ancak pazarcıların söylediği ortak bir şey var ki patates fiyatları yaklaşık iki haftada kilo başına ortalama iki lira artış gördü.
Soğan da aynı, patates de aynı.
Çok yüksek ablacığım.
Ya patatesin ne kadar olması lazımdı?
Patates şu anda sekiz on lira olması lazımdı yani. Bugün on iki lira on beş lira arası patates soğan var. on beş lira. Küçük bebe patatesi. Soğan, bildiğin soğan on lira olmuş ablam.
Fasulyede de durum farklı değil.
Ayşe kadın almadım henüz de.
elli lira kilosu ben sana.
Ayşe Hanım mı olmuş Ayşe kadın?
İşte vatandaş Ayşe Kadın fasulye için böyle söylüyor. Çünkü bugün pazarda Ayşe Kadın fasulyenin kilo fiyatı elli lira.
Biraz daha boyu uzun olanlar var. Yani yetmiş lira halde. Ürünler pahalı. yetmiş lira alıp yetmiş lira koysam ben burada onu bile satamıyorum yani. Bu seneki gibi hiç böyle bir fiyat artışı olmadı.
Pazar tezgahlarında etiketler düşmek bilmiyor. Patlıcanın kilosu otuz, kabağın yirmi, pırasanın on lira.
otuz lira, kırk lira, elli liraya kadar karnabahar var. İki patlıcan nereden baksan gene bir on lira gelir yani.
Patlıcan taneyle veriyoruz, kabak taneyle veriyoruz. Basıyoruz kantere, tane fiyatları yazıyoruz.
Lahana ve karnabaharsa taneyle değil parçayla satılıyor pazar tezgahlarında.
Ne kadar lahana?
Lahana on beş lira, on lira. Yarın olsa beş lira.
Lahana çeyrek mi satılıyor?
Evet. Bütün otuz lira. Çeyrek millette para yok abla, satılmıyor. Tek tük satılıyor çeyreği.
Peki ya manav tezgahlarında durum ne?
En yüksek fiyatına ulaştı ama geçen hafta yüz liraydı. Bu hafta yetmiş seksenlere geriledi.
Normalde bugün fasulyenin fiyatı ne kadar olmalıydı?
Yani normalde bugün otuz T L'nin üzerinde olmaması gerekiyordu.
Manav tezgahlarındaki gizli şampiyonlardan biri de soğan.
Soğan çok fırladı. Soğan iki üç liralardan on liralara kadar çıktı.